Beyaz Futbol tüm hızıyla devam ediyor. Az önce hakemi konuşurken konu bir anda dünkü Galatasaray maçına gitti. Bugün Cüneyt Çakır adeta sanat yaptı diyor Ahmet Çakar ama Trabzonsporlar da diyor ki Fener
Ben de Trabzonsporlara katılıyorum. Yarı yarıya katletti.
hangi konuda katletti? Anonsu madem yarıda kestin hangi konu?
Pardon, özür dilerim, tamam kes.
<laughs> Peki. E,
Ha işte Fener'e aleyhinde olsun da atsın.
Ben Trabzonlara
aynen.
Sallasın.
gerekirse açıklarım.
Eh, yok açıklama sen.
Fenerbahçe'nin ilk golünden önce hocam e, Pelkas'ın yaptığı bir faul var diyorlar.
Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Ben hatırlamıyorum. Öyle bir şey hatırlamıyorum.
Sonrasında top kornere gidiyor. Kornerden gelen topla bir bir oluyor. Trabzonların itirazı var. Hani ben de burada objektif olarak bunu size hani sormak durumundayım.
Ya bir dakika, bir faul görmedin, top kornere gidiyor. Korner. Bu her maçta olabilecek şeyler.
Taca çıkıyor. Önce hocam hayır hayır.
İşte taça çıkıyor, oradan
Önce taca çıkıyor. Hocam taca çıkıyor. Hı hı. Fenerbahçe taç atıyor. Oyun oynanıyor.
korner oluyor.
O, o, onun devamı korner oluyor.
İşte otuz saniyede gol olunca işte böyle hani gündeme geliyor.
Her neyse ben e, hakemle ilgili ben Ahmet Hoca'ya hakikaten katılıyorum.
Katılıyor musun?
Katılıyorum ki ben Cüneyt Çakır.
Onur, klimayı kapatın abi.
Cüneyt Çakır
Tamam.
Kapat
Kapat.
evet klimayı bir kapatın.
kapat. Tamam, hiç açmayın bile.
Klimayı kapatalım.
Tamam.
Abi Sinan'ın faranjitleri var adamın azmış bir daha açıyor.
Tabii bizim için Sinan abi önemli.
Evet, geçmiş olsun.
Kapat biz biraz sıcakta otururuz kardeşim için.
Evet, önümüze bakalım.
Şimdi Cüneyt Çakır benim beğenmediğim bir hakemdir bilirsin ben yıllardır. Tabii ki ben beğenmem.
Sevmezsin, doğru doğru da.
Çok şeytanlık yaptığını düşünürüm. Anladın mı?
Sen Türk hakemlerinden sevdiğin yok, kabul et.
Bugün de ben gel. Yok Türk hakemlerini hiç beğenmiyorum. Hiç.
<laughs> Geçmişi
De
Sevmek değil.
de beğenmiyorsun.
Hiç beğenmiyorum.
Çakar'ı da beğenmiyorsun,
derbilere yabancı hakem gelsin
Evet ben
kabul et.
diyen bir yorumcu Abdülkerim abimiz.
yıllardır beş senedir özellikle bu tip işte ben özellikle ben özellikle Onur söyledi.
Erman Toroğlu da beğenmez. Eskilerde, eskileri de beğenmez.
Fenerbahçe Galatasaray, Galatasaray Beşiktaş, Beşiktaş Fenerbahçe, Trabzon Galatasaray, Trabzon Fener maçlarına yabancı hakemler istiyorum.
Onlara bakıyorsun. Hep ben de size destekliyorum biliyorsun o konuyu.
Hep de evet, evet böyle istiyorum anladın mı?
Aynı kanattayım.
He, ondan sonra çünkü ben bunlara güvenmiyorum. Fakat bugün biraz korkularım da vardı. Fakat bugün maçı bence Allah var hakkını yemeyeyim iyi yönetti. Hata
Tabii üç bir
Hakem
yapmadı mı?
olunca
Bir dakika bir dakika hata yapmadı mı?
anketi gelsin ekrana.
Yaptı. İlk pozisyonu da söyleyeyim sana.
yaptı ya. üç bir olunca güzel yönetiyor tabii.
Fenerbahçe'nin ilk golü de söyleyeyim. Stoper Hugo denen şey Pelkas'ın önünden topu he, topu taca atacaktı.
Vitor Hugo.
Atarken de Pelkas onu yanından geçerken ayağı şeyin ayağına çarptı. Nedir o?
Pelkas.
Pelkas'ın ayağı Hugo'nun evet bileğine çarptı.
Pelkas. Hı hı.
İstem dışı bir çarpış ama hakem buna mesela faul verebilirdi. Ver, yani verse ah diyeceğiz oğlum çek ayağını herif zaten topu taca atmış deriz. Kaldı ki taçtan sonra oyun oynandı. Üstüne bir korner oldu. Kornerde gol olmuş. Bu tamamen şanssızlık. Ha yani ama hakem orada mesela taç verebilir miydi? Verebilirdi. Bir hakem yanlış taç verebiliyor. Yanlış kornerden işte geçen hafta Fenerbahçe'nin aleyhine de yanlış bir el verdi.
Yalnız Apo,
Şimdi bak böyle hakemi bu bak hakemi bunu
teknik bir şey soracağım ya.
Ne?
şey yapamayız.
Sinan abi bir sorsun.
Yani ama hakem iyiydi Allah var.
Bir teknik soracağım. Şimdi bu teknik direktörlere ben hayret ediyorum abi.
Yani iyi yönetti.
İşte Fenerbahçe'nin attığı, Caner'in kestiği, Gökhan'ın aşırttı.
Değil mi? Kafayla şıttı Fenerbahçe'nin.
Evet aşıttı evet.
Bunlara niye önlem almazlar mesela? Niye ön adam koymazlar?
Şimdi Sinancığım bak çok haklısın.
Belli.
Bir de bir de Gökhan Gönül hep bunu yapar değil mi?
Belli değil mi yani?
Yani inan bak.
Evet. Biliniyor yani.
Ya, ama şunu sana söyleyeyim, sen anlayacaksın. Şimdi mesela şöyle düşünelim. Mesela Alex de Souza değil mi? He? Fenerbahçe'de oynadığı dönemlerde ya da Galatasaray'da Hacı. Bütün işleri bunlar yapar değil mi?
İddia diye verelim.
Tehlikeli olan şeyler. Her, her antrenör, her futbol takımı, her futbolcu bunu bilmez mi? Bilir. Ama önlem alınamadı.
Abdülkerim Hocam, Sinan abim çok önemli bir gelişme var.
Alınamıyor. Yani mesela Gökhan
Çok özür
Tamam.
Gönül'ün o aşırması önlem
dileyerek kesmek zorundayım.
Evet evet evet.
alınamıyor.
Şu anda bayağı Türkiye'nin sarsılacağı bir gelişme var.
Ne oldu ya?
Hayırdır?
Salı günü Galatasaray yönetiminin toplanıp Fatih Terim'in görevine son vereceği iddia ediliyor.
Dalga geçiyorsun. Hadi canım sen de.
Galatasaray yönetimiyle yakın olan bir internet sitesinin
Hadi canım.
Yemez.
yaptığı bir bilgi, e, verdiği bir bilgi, yaptığı
Yemez.
Ciddi mi söylüyorsun?
bir haber. E, bunu son dakika iddiası olarak yazalım. Fatih Terim'in görevine salı günü Galatasaray yönetimi son verebilir.
Yanlış olur.
Fenerbahçe Trabzon maçı akşamı böyle bir gelişmeyle hani kesmek istemezdim.
Yanlış olur. Yanlış olur. Yanlış olur. Yanlış olur.
Tabii ki Fenerbahçe'nin bu galibiyetini konuşmak
Sezon biter.
Yanlış olur.
Ertem.
isterdik ama
Yanlış olur. Sevgili
Bir şey söyleyeyim sana.
gerçekten inanılmaz bir iddia.
Onur yanlış olur.
Ne diyorsunuz bununla ilgili?
Onurcuğum, sezon biter. Galatasaray'ın böyle bir şey yapması, yani ben zaten buna ihtimal vermiyorum.
Kabul edemem ben böyle bir şeyi. Asla.
Ben Ahmet Çakar gibi.
Bunu yapması demek, Galatasaray'ın yapması demek ayağına kendini kurşun sıkması demektir. Galatasaray yönetiminin, ha şunu düşünüyor Galatasaray yönetimi. Taraftar yok, maraftar yok, protesto olmaz falan filan. Ama sezon biter.
E ne elde edeceksin?
Hangi hocayı? Hayır hocam, hangi hocayı kimi getireceksin? Bu futbolcularla Fatih Terim'den başka kimi bunlarla ilgilenebilir? Bu futbolcuları kim idare edebilir Fatih Terim'den?
Yanlış.
Çoğu Fatih Terim'in oyuncuları.
Tweet geçmeyip salı günü diye belirtelim siyah.
Ana, yani ben ihtimal vermiyorum.
Yok yok yok. Öyle, ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Sadece yönetim kurulu toplanacaktır. Bir toplantı yapacaklardır. Bir hocamızın arkasındayız diye bir hocayı da çağırırlar.
Kim hangi site vermiş?
Bak ben size anlatıyorum sana. Hocayı da çağırırlar.
Topa baskı diye işte.
Bir sulh, sulh olur. Hocamla biz beraber işte görüştük, ettik. Aramızda hiçbir kırgınlık yoktur. Çünkü yani ben Galatasaray başkanı olsam, Galatasaray başkanı olsam şu ortamda bu hareketi yapamam. Sezon biter çünkü. Yani ben kendi egom için teknik direktörüm bize saldırdı, işte bize laf yolladı, laf çaktı diye ben bunu yaparsam bu tamamıyla benim egomdur. Ama camiama büyük bir kötülük yapmış olurum. Aynı şekilde. Onun için ben bunu sadece bir toplantı olacağını ve buradan bir uzlaşma çıkacağını düşünüyorum.
Şimdi yüzde elli elli medyada bölündü.
Sevgili Onur.
Arkadaşlarımız araştırıyor. Şu anda bu bizim
Sence?
Sevgili Onur.
haberimiz değil.
Bakın.
Ortaya atılan iddiayı şu anda veriyoruz.
Ben şunu ifade etmek istiyorum.
Rasim ne diyorsun?
Bir, Sayın Cengiz.
Şimdi böyle bir şey yokken uydurulduğunu zannetmiyorum. Ama bu karar çok fevri olur. Fatih Hoca'nın belki tavrından alınmış olabilirsiniz. Olabilir. Ama çok erken. E Fatih Hocam da bence bu olaydan sonra bir daha bir açıklama yapmayacaktır.
Lig biter.
Fatih Hocam için yani şu an bakın ben geçmişte tam böyle bir olay oldu. E bu işte çok sert tavır koydu. Ama şu an öyle bir durum yok. Fatih Terim o zaman hakikaten dönemin başkanını hiçe sayıyordu. Şu an öyle bir durum yok. Fatih Terim'in gönderilmesi bütün Galatasaray taraftarını ayaklandırır. Doğru olmaz. Ha, Fatih Hocam'a da rica ediyoruz.
Aynen.
Bir daha yönetimi hedef alan bir açıklama yapmayın.
Sulh olur.
Ya gerek yok ya, daha başında. Biz tamam burada bir şeyler diyoruz ama yani bu iş ciddiye binerse, Terim'in görevine salı son verilirse Fenerbahçe şampiyon değil şampiyondur.
Ama, ama, ama
Bitmiştir. Galatasaray'da ilk üçe bile zor girer.
müsaade eder misin?
Yapmayın.
Ben şimdi şeytanım. Biraz sonra söyleyeceğim olaylar
Kabul etmiyoruz.
Evet.
jenerik senaryo. Asla
Eyvah.
Hı.
gerçek değil. Sadece benim gibi bir meczubun hayal dünyasından yarattı.
Evet. Anlaşıldı.
Şimdi kendimi Fatih Terim'in yerine koydum.
Anlaşıldı ne gelecek.
Tamam. Saçlarım boya. Boyum kısa.
Hayda.
Başarılarla dolu bir geçmişim var. Ya, ya azıcık egzajere.
Tövbe.
Bir dakika.
Tövbe ya tövbesi ya.
Şimdi bakıyor. Kendi takımına bakıyor. Başkanın durumuna bakıyor. Fenerbahçe'nin durumuna bakıyor. Ben bu Fenerbahçe'yi bu sene yiyemem diyor. İstifa etsem taraftara sözüm var diyor. İyisi mi diyor ben yönetime sallayayım. Ne dedi? Erzurum maçından sonra kimsenin önünde değilim, arkasında değilim. Artı bunu söylerim. Artı başkan ve önemli idareciye yakın adamlara da ağır laflar söylerim başkan için. Mesela ben buradan kendimi kovdurmak istiyorum değil mi? Ben kime dalarım? Bu kanalın patronuna, genel
Genel müdür.
Aynen.
müdüre. Bundan sonra kimsenin önünde, şimdi Osman Bey bunu alır üstüne. Ne diyor bu herifler? Sonra Osman Bey'in en yakında Osman Bey'e sıkıntılı laflarla eleştiririm kulağına gitsin diye. Osman Bey'in diğer yakınına onu da söylerim. Kudurturum adam. Siz de burada hırlaşırım. Alan yalan dolan. Kendimi kovdurturum.
Kovdurmak diyorsun.
Kovdurttuğum an bir, kahraman olurum. İki, taraftara bak istifa etti dedirtmem. Üç, bu seneki olaki, olası başarısızlıkta Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin geçip Galatasaray şampiyon olmak. Geçen sene fazla toz kalkmadı. Başakşehir olduğu için kimse fazla üzülmedi.
Trabzon bile fazla üzülmedi. Onlar kaybettiğine üzüldü. Ama düşün bu sene Fener şampiyon oluyor. Galatasaray olamıyor. Beşiktaş olamıyor. Kudurur Galatasaray taraftarı. Evet. Yalan mı arkadaşlar?
Niye hocam ama niye?
Ha, taktik müthiş.
Hocam yalnız olay olay
Eğer böyle oluyorsa
Hocam.
doğru gözüküyor ha.
Evet evet.
buna çok ciddi bir istihbarat
Çok tehlikeli.
Hocam tebrik ediyorum.
operasyonu denir. Doğru mu söylüyorum?
Hocam tebrik ediyorum.
Hmm. Estağfurullah hayatım.
Çok güzel bir film senaryosu yazdınız.
Hayır, beni meczup kabul edin ya.
Çok güzel. Hayır hayır.
Ben senaristim kardeşim.
Hocam mevzu falan değilsin sen.
<laughs> Yazdı.
Ha.
Çok akıllı bir
Vallahi
Güzel.
insansın.
senaristim ben.
Çok akıllı insansın.
Evet evet.
Ee, bir
E zaten
Estağfurullah ya.
güzel bir
akıllı insanlar
Ya
senaryo yazdın.
yazar.
Bak hayır hocam.
estağfurullah sevgili kardeşim.
Hayır, hayır güzel bir senaryo yazdın. Çok güzel. İhtimal vardır ama benim de benim de tanıdığım Fatih Terim bunu yapması yüzde sıfır ihtimal.
Çünkü niye sev Sinan'ım şöyle bir laf koyayım.
Kendini kovdurmaz.
Sayın Başkan'ın ağzından hiç onun Anadolu beyefendiliğine ve uzun yıllar bürokratik deneyimine yakışmayacak provokatif bir laf duydum.
Fatih Terim bunu yapmaz. Tamam.
Ben onu satıra dedi ki
Hocam.
Ne o?
ne zaman istiyorsak çağırınca geliyor. Hatta tam zamanında geliyor. Bu nedir biliyor musun aslında?
Evet. Çok normal hocam.
Hayır. Bu üstü, üstü kapalı Fatih Terim'i ezmektir.
Hocam.
Hocam ben de öyleyim. Bir dakika Rasim'ciğim.
Aa.
Hocam siz bitirin de ben bir bilgi vereceğim.
Beni de çağırsın. Benim de bir randevum varsa, benim de bir randevum varsa eğer
İki dakika.
Hmm.
birisiyle hep dakik gitmeye çalışırım.
Hmm.
Giderim. Gelmese de çok kızarım. Mesela gecikirse de. Yani gayet de normaldir. Yönetim kurulu toplantısına gidecekse bir teknik direktör bu nezakettir. Vaktinde gider bir. Bunu ha bir dakika.
Bunu söylemek zorunda mısın? Kamuoyuna söylemek zorunda mısın?
Ben de buradan diyorum ki ben de buradan diyorum ki ha, Mustafa Cengiz şunu der. Ya erro ya merro diyecektir. Zaten benim Mayıs'ta başkanlık muhtemelen bitiyor, kongre var değil mi? Bitiyor.
Ben gidiyorsam sen de git.
Ben de namımla.
Sinan abi.
Ya da erken seçim
Ama benim düşündüğüm,
Sinan abi şimdi
kararı alıp da
benim düşündüğüm,
tabii Sinan abi.
alabilir Terim'i kovma kararını.
benim tanıdığım, benim tanıdığım Fatih Terim hiçbir zaman böyle bir basit bir yola falan girmez.
Apo, Apo, kahve mi içiyorsun?
Böyle bir basit yola falan girmez. Bu tamamıyla şimdi sizin bilmediğimiz, bizim bilmediğimiz yaşanan bir sürü şeyler var ki konuşmalar vardır, arada gidip gelme laflar vardır.
Jenerik senaryo canım.
Bir takım arada bir sürü laflar vardır, dedikodular oluyordur. Ondan dolayı Fatih Hoca bunu söylemiştir. Yoksa niye söylesin? İkincisi, koskocaman Fatih Terim daha önce de böyle bir olay yaşandı. Ünal Aysal niye kendini kovdurtmak istesin? Niye kovulsun?
Evet. Bir otuz
Şimdi
Bir insanın kovulması, bir insanın
saniye ben bir toparlayayım mı?
yalnız Onur, Onur,
kovulması iyi bir şey mi?
Sinan abi, Rasim otuz saniye, otuz saniye ver.
Sinan abi bir şey söylüyorum.
Şimdi e, bir toparlayayım çünkü herkes şu anda bir şok oldu ve bizim haberimiz
Ha, biz bunu...
Onur haber
her
Ha bir dakika.
doğru.
yere düştü.
Bak şimdi ben dayanamıyorum.
Haber.
Demin ben bir şeye baktım. Yönetimde böyle bir hazırlık var.
Evet, onu bir söyleyeyim ben. Şimdi Rasim, sözü ilk sana vereceğim, söz.
Yönetimde böyle bir hazırlık var.
Söz ilk sana vereceğim. Şimdi biz bu haberi e,
Yapmayın be ya. Daha Ekim ayı be. Mustafa Cengiz yapmayın ya.
Rasim, e, Galatasaray yönetimine yakın bir site, Topa Baskı, e, yani Galatasaray'a yakın camianın içinden olan insanların olduğu bir site ilk bu haberi yaptı.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Yakın bakın değil. Yönetim kurulu üyeleri söylüyor zaten. Şimdi konuşuyor. Ya yanı tabii. Yok yakın tabii de yani. Onu.
Şimdi bizden de, bizim ekipten de
Yapmayın ya.
Dur dur Rasim kesme evladım herkese.
Galatasaray'a çok yakın olan biri, Galatasaray'a çok yakın olan biri, çok önemli bir haber olduğu için söyleyeceğim.
Hocam moralim bozuluyor ya. Galatasaray'ın haline bak. Beşinci hafta, altıncı hafta.
Geldi az önce rejiye, evet abi haber doğru dedi bana.
Oo.
O yüzden biz bu haberin üstüne gidiyoruz. Tekrar belirtelim. Salı günü yapılacak yönetim kurulu toplantısında Mustafa Cengiz yönetiminin Fatih Terim'in görevine son vermesi bekleniyor.
Olmaz kardeşim.
Tabii bu arada Fatih Terim giderse kim gelir?
Olmaz.
Hani şu anda bana gelen bilgiler Abdullah Avcı şeklinde.
Ya bırak Terim gitmez olur. Ya yok öyle bir şey arkadaş ya. Fatih Terim gidemez kardeşim. Ne oluyor daha beşinci hafta ya?
Abdullah Avcı bu yüzden gitmemiş Trabzon'a.
Ya bak burada geyik şaka bak, bir eğlenceli bir program yapmak istiyoruz.
Rasim,
Ben eski hallerime dönmek istemiyorum. Bu ne ya?
bu gece bir eğlence biraz zor.
Bu ne abi da beşinci hafta eğlencesi mi eğlencesi mi kaldı ya?
Bu gece ortalık karıştı. Rasim, Trabzon'a bu yüzden gitmemiş Abdullah Avcı diye iddialar var Galatasaray'la anlaştığı için.
Ya olmaz kardeşim. Abdullah Hoca'ya saygım vardır.
Söz sende, şimdi istediğin kadar konuş.
Abdullah Hoca'ya saygım vardır ama olmaz. Tweet de attım şu an kardeşim. Bütün Galatasaraylılar R T L'sin. Terim gidemez. Yanlış. Bak daha önce Terim'le kavga etmiş adamım ben. Kavga ettim kavga.
Mahkemelik olmuş adamsın.
Hani böyle sırf hayatı boyu Terim yalakalığı yapan kimileri vardır medyada.
Tamam. Abdülkerim Hoca ne diyor bu konuda?
Ben değilim. Ben yeri geldiği zaman, inandığım zaman Fatih Terim'le kavga ettim.
Abdülkerim Hoca.
Ama şu an aynı durum yok. Olay olay bakacaksın. Case by case. Yok. O zamanki durum yok. Mustafa Cengiz dur. Beşinci hafta, altıncı hafta. Ne yaptınız ya?
Abdülkerim Hoca da konuşsun bu konuda.
Fenerbahçe şampiyonu ilan etmek mi istiyorsunuz kardeşim? Bekleyin.
Abdülkerim Hocam,
Konuşuyor.
Olmaz.
Efendim.
Olmaz kardeşim.
Efendim Onurcuğum.
Ne oluyor ya, görevine son verecek bu şaka, çocuk oyuncağı mı ya?
Onurcuğum. Efendim ikide bir Abdülkerim Durmaz.
bu konuda ne diyeceksin diyorum da kahve içiyorsun sürekli.
Bak Mustafa Başkan kabul etmiyoruz.
Bir dakika kardeşim bana.
yirmi beş milyon taraftar da kabul etmiyor.
Ama bak bu saygısızlığına yeter yani ya.
Tabii özür dilerim de abi.
Abi moderatör, sevgili moderatör.
Şok oldum ya. Sanki kafamdan Sinan abi çıkarttı, sıcak su döktü.
Tamam kardeşim tamam. Sen sen devam et. Sen böyle yap.
Pardon tamam abi tamam.
Ben de seni başka programlarda konuştum.
Şimdi
Ne ben
Tamam abi okey, tamam.
satranç gibi bir sonraki hamleyi düşünelim.
Özür dilerim tamam.
Diyelim Fatih Terim kovuldu salı günü.
Onurcuğum sen bana bir şey sordun.
Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Nedir o? Bu Fatih,
Mustafa Cengiz Fatih Terim'i gönderebilir mi?
ben bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Galatasaray'ın kendi iç işleri.
Ya hocam hem diyorsun
Ben sana söylüyorum.
İşi, işi gücü tabii keyif
Bak bir şey söyleyeyim sana.
ne, ne yorum
alıyor.
Öyle.
yapacaksın diye.
Fatih Terim'i yollamak demek, bu Fatih Terim sevme, bizim Fatih Terim'i sevmemizle alakalı değil.
Kendi iç işleri ben, ben ne karışır?
Ona bir teknik olarak bakıyoruz. Fatih Terim'i yollamak demek sezonu bitirmek demek. Sezonu unutsun. Sezonu unutsun. Çünkü bu futbol takımı Fatih Terim'le zaten böyle zor zor zar zor oynuyor.
Yani.
Şu an ben bakıyorum. Abdullah Avcı ismi diyorlar. İşte bilmem ne falan diyorlar. Çok zor. Bak camiaya kabul ettiremezsin. Fatih Terim'i şu ortamda yollayıp abicim Fatih Terim'i yolladılar.
Hayır. Her...
Kimi getirdiler hatırlıyor musunuz?
Mancini.
Dünya çapında bir adam geldi. Hatırlayın. Onu bile mundar etti Galatasaray taraftarı.
Ve onu tabii canım.
Onu bile, onu bile beğenmedi.
Tutmadı.
Hayatım Fatih Terim gönderilmek istiyor zaten, anlamıyor
Yapma
Yapma hocam ya,
musunuz?
hocam, hayır ya.
yapma hocam ya.
Ya
Ya
Hocam Terim gönderilirse bir
Allah aşkına.
hocam yapma ya.
daha ne yapacak? Çok o kadar yanlış ki teori. Beni göster.
Müsa Abi ben fikrimi söylemeyeyim mi?
Tartışalım. Medenice tartışalım. Bak.
Tabii.
Fatih Terim e, altmış yedi yaşında.
E, gitmek istiyor.
Oh, e, şey, Abdülkerim Durmaz nasıl mutlu şuna bak. Bak bak gitmek istiyor diyorsun.
Evet.
Ayrıl, ayrıldıktan sonra ne yapacak?
Ne mutlu dinliyorum kardeşim. Oturdum dinliyorum, hayret bir şey ya.
Terim artık Türkiye milli takımına da bir dört beş sene dönemez.
E Galatasaray'dan başka bir Türk kulübüne gitmez. Yurt dışına da gitmez. E ne yapacak? altmış yedi
Ya söz
Hay ya
yaşında emekli.
konusu değil ya.
müsaade et.
Söz konusu olamaz.
Hocanın söylediği söz konusu değil hocanın söylediği.
Söz konusu değil.
Müsaade eder misiniz?
Mantıklı değil. Bak geçen sefer şu vardı, unutmayın. Ben niye kızmıştım o zaman Terim'e? Terim gitmişti. Tamam mı? Bir tane de orada bir şey imza atmıştı yönetime. Hatırlıyor musun? Gitti imza attı. Gitti imza attı. Şovlar orada yani Galatasaray'dayken aynı anda Türk milli takımını imza attı. De, o zaman Galatasaray'dan gittiğinde zaten takımı da vardı. Türk milli takımı aynı anda ya böyle bir tuhaflık yaşanmıştı.
Ben de size bir şey söyleyeyim. Ben de size fikrimi söyleyeyim. Salı günü bu toplantıdan, salı günü bu toplantıdan güzel bir dostluk fotoğrafı çıkar.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Göreceksiniz, göreceksiniz. Fatih Terim'in bugün istifa etmesi, Abdurrahim Albayrak'ın da istifa etmesi demektir. O da kalmaz. Onun için ben bunu hiçbir türlü doğru olarak bulmuyorum. Yani Fatih Terim'in kendini kovdurmak için konuşmuşmuş, etmişmiş falan filan. Fatih Terim, ya bir insan kendini kovdurmak ister mi ya? Böyle bir şey olabilir mi?
İster.
Ya
Hayır hocam.
Niye ister?
gerektiği bak şey de olabilir.
Niye ister? Çünkü başarısız olacak.
Nereden biliyorsun hocam ya?
Avrupa bitti.
Sezgin Gelmez şimdi bağlanacak. Yusuf Günay'la konuşmuş.
Evet.
Galatasaraylı yönetici Yusuf Günay'la konuştu.
Ha, buyur.
Sezgin Gelmez bağlanacak.
Bağlayın ha.
Hemen bağlansın.
Biz yorumumuza devam edelim. Bağlanır bağlanmaz kesmek zorundayım.
En etkili adam.
Ahmet Hocam'ın e, iddiası Fatih Terim gönderilmek istiyor
Kabul etmiyorum.
Abiciğim bak.
şeklinde.
Fatih Terim salı günü yapılacak toplantıyla gönderilemez.
Doğru strateji üretmek için müsaade et. Doğru strateji üretmek için olaylara tepeden bak ve hep empati yapın. Yahu şu anda bugün Galatasaray başkanına bak. Ben yirmi beş milyon Galatasaraylı'ya soruyorum. Ama laf değil, içlerinden. Fenerbahçe'nin mi şampiyon olma ihtimali daha yüksek? Bugünkü kadro, bugünkü yapı Galatasaray'ın. Soru bir.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe'ye hangi yüzde doksan dokuz virgül dokuz biz şampiyon olacağız derler. Galatasaray içinden büyük bir... Şimdi bak bunu Fatih Terim de görüyor. Kadroyu görüyor. Kendi takımını görüyor. Eksiğini görüyor. Muslera yok, şunu yok, bunu yok. Bir de şu var. Transfer yapmadı diyorsun. Ne transferi yapmadı ya? Ne transfer yapmadı? Arda nereden geldi? Diagne gelmedi mi? Sağ bek gelmedi mi Norveçli?
Omar.
Fasacık. He?
Sonraki sözler tutulmadı hocam.
Omar.
Omar.
Emre, Emre Kılınç.
Etova gelmedi mi?
Sonraki sözler tutulmadı.
Emre gelmedi mi? Tuttular iki tane tuhaf kaleci aldılar.
Emre Kılınç. Etova.
Ya hafta arası Milan Lukaç'ı seyrettim. Akhisar'ın kalecisi. O bile onlardan elli kat iyi ya.
Bu arada
Yaşı var ama.
Ahmet Hocam özür dilerim.
Evet. Bağlayın.
Ee, tüm Türkiye şu anda bu haberi bekliyor.
Doğru mu?
Evet.
Sezgin Gelmez, evet. Yusuf Günay'la
Yusuf Günay'ın kim olduğunu söyler misiniz?
Yusuf Günay ikinci adam.
Sezgin Gel ikinci başkanı.
Galatasaray'ın ikinci başkanı.
İkinci adam.
Evet.
İkinci adamı.
İkinci başkanı. Tabii ki.
Bilsin, kamuoyu bilsin diye yani.
Yani onun sözü onun sözü Mustafa Cengiz'in sözüdür gibi.
İkinci adam. Şu an Mustafa Cengiz'den sonra ikinci adam.
Aynen öyle. Dinleyelim.
Sezgin abi, Sezgin Gelmez, e, bu sıcak gelişmeyi araştırdın. <clears throat> Durum nedir? Senden dinleyelim.
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. E, hepinize selamlar.
Sezgin, Sezgin. Intercom'u kapatalım.
Evet, e, bomba gibi düşen bir haberdi. E, Sayın Yusuf Günay da programımızı izliyor. E, o, oradan konuştuk. Oradaki bilgileri kendisi de biliyor. Söylediklerini ben aynen yansıtmak istiyorum. E, böyle bir haber yok. Bu haber uydurma. Evet, Salı günü yönetim kurulu toplantısı yapacağız ama burada Fatih Hoca'nın gönderilmesi diye bir şey kesinlikle yok. Gündemimizde yok. Tam tersi, biz Fatih Hoca ile bu sezon sonu şampiyon olacağımıza, şampiyon ola, e, şampiyonluğa ulaşacağımıza inanıyoruz. E, yönetim kurulunda Salı günü böyle bir karar çıkmayacak.
İyi, güzel haber.
Bu Sayın Yusuf Günay'ın net olarak yaptığı
Bitti.
Bravo Yusuf Bey.
açıklama Onur Yıldız.
Alkışlıyoruz.
Peki.
Yusuf Bey'i alkışlıyoruz.
Doğrusu bu.
Sezgin gelmese ben şunu da sormak istiyorum.
Ama maalesef ortalığı karıştıran kimi Galatasaray yöneticileri de var.
Tabii.
Sevgili Sezgin Gelmez.
Bu da taktik. Bu
kırk
Ha.
da iyi polis kötü polis taktiği.
yapma hocam, yapma bir taktik. Bir Galatasaray'ı karıştırmayın ya.
İyi polis kötü polis taktiği.
Tamam, bu sene sen de Fenerbahçelisin, anladık. Fenerbahçeli Ahmet Çakar'ı tebrik ediyorum. Bu sene Fenerbahçeli olmaya karar vermiş.
Peki.
Yılların tecrübesi, kırk senelik spor adamı Sezgin Gelmez. Yusuf Günay'la lütfen bir daha konuş. Bazı Galatasaray yöneticileri ağızlarını tutsun. Bak isim vermiyorum.
Sezgin abi.
Fatih Terim aleyhine kulis yapıyorlar. Fatih Terim aleyh, o Fatih Terim'in hassas olduğunu bildikleri için herkesin iyi huyu var, kötü huyu var. Fatih Hoca çabuk gaza gelir maalesef. Çabuk psikolojisi bozulur.
Ya Rasim.
Rica ediyorum Galatasaray yöneticileri böyle şeyler fısıldamasın, uydurmasın.
Bugün zaten bu
Bravo, Terim devam edecektir.
bugün zaten Abdurrahim Albayrak Fatih Terim'le berabermiş bir.
Bas. Bu kadar. Evet, hiç yok.
Sezgin abi.
Ama birileri de fıydırıyor işte.
Dinliyorum, dinliyorum.
Sezgin abi. Yusuf Günay'la şimdi mi konuştun abi?
Şimdi yani iki üç dakika oldu, size bağlanmadan önce Sayın Yusuf Günay'la görüştüm.
Bunları söyledi değil mi? Tam senin söylediklerini söyledi değil mi abi?
Aynı bu şekilde noktası noktasına harfi harfine doğru söylediklerim.
Aynen, doğrusu da budur. Doğrusu da budur. Galatasaray yönetimi, Galatasaray yönetimi böyle bir hata yapmaz.
Bravo Yusuf Günay.
Ha, sezon sonunda yollarsın. Sezon başında yollarsın. O ayrı bir şeydir. Ama şu ortamda bir teknik direktörü yollamak demek, hele bu Fatih Terim'se sezona veda edersin.
Veda.
Hayatım, Galatasaray yönetimi yollamak istemiyor. Fatih Terim kendini göndertmek
Yapma
Ya hocam olur mu
istiyor.
hocam ya.
öyle şey?
Bunu bir, bir müsaade et.
Aa, böyle, böyle bir tez yok ya.
Emare. Arkadaşlar emare diye bir laf vardır.
Yusuf Bey bağlan lütfen kanalımıza.
Em, bir, kardeşim bir de emare diye bir laf vardır. Emarenin birincisi. Bir hafta önce Sayın Başkan Cengiz diyor ki iki tane adam var, onların ben seninle halt yediğini söyleyeceğim gibi kaba saba bir, bir dakika.
Onu ben de tenkit ettim.
Kim o halt yiyen adamlar? Ben söylemiyorum ha, Sayın Cengiz kim?
Feghouli ve Belhanda.
Feghouli Belhanda.
Erzurum'da kaptanlık bantını kime verdi Terim?
Belhanda.
Belhanda.
Şimdi bunun adı nedir biliyor musunuz?
Yapma hocam.
Gidere giderdir.
Hmm.
Yapma hocam.
Gidere gider. Ama şu vardır bizde. Gidere gider. Şimdi biz hepimiz arkadaşız. Ben Apo ile can kardeşim. Sinan da öyle, sizler de öyle.
Tabii.
Gidere gider yaparsak o bellidir. Belhanda'yı kaptan yapmak yönetim kuruluna ve başkana ağır giderdir. Ha, bunu niye yaptı? Ben hatırlıyorum daha bir hafta önce ya. Hocamız o kadar dakik ki ne zaman istersek geliyor. Ne zaman istersek saatine. Bunlar çok böyle yıpratıcı, ısırıcı laflar. Hmm. Soğuk savaş çıktı. Şimdi Fatih Terim kendini göndertmek istiyor kardeşim.
O soğuk savaş salı günü bitecek. Hayır.
Çünkü başına geleceğini söyleyeyim mi?
Sarılarak çıkacaklar.
Başına geleceğini söyleyeyim mi?
Yani pandemi var ama.
Fatih Terim'in.
Dur.
Fenerbahçe geçecek kendisini.
Tamam.
Geçerse de daha şampiyon olacak.
Tamam. Tamam.
Ve Fenerbahçe stadında en az beşlik olacağını hissettiği için kaçıyor.
Oy.
Yapma hocam, sen ne yapıyorsun hocam?
Bir, benim şahsi görüşüm.
Ya
Ya vatan millet konuşuyorum.
Hocam sen hakikaten, hocam sana ne oldu ya?
Hakkım değil mi? Ama sen korumayacaksın beni.
Hocam sen de Fenerbahçe'yi hocam.
hocam ben seni korumaya ihtiyacı yok ki, özgür adamsın.
Fenerbahçe'yi bir anda Barcelona falan yaptın.
Fikirleri, fikirlerine saygı
Nerede beşlik olacak?
Ne?
duyuyorum.
Kime nasıl atacak?
Ne? Kardeş,
He?
Ben ne yapayım?
Lorant zamanı Fatih Terim'li Galatasaray altı yapmadılar mı?
Ya hocam o ayrı o.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Hocam o geçti hocam. Hocam yapma
Evet, Laurent, Laurent
Altı değil, beş değil, altı.
Allah aşkına. Hocam
altıydı.
Altı.
Laurent zaman.
ya sen aklı başında doktor, çok
Niye?
Hakikaten ya.
Niye?
üç tane üniversite bitirmiş akıllı bir adamsın.
Niye? Estağfurullah, niye?
Ya sen nasıl bir bu şey bu?
Yapma hocam ya.
Fatih Terim beş olmamak için oradan bu Fatih Terim'den bahsediyorsun.
Evet.
Türkiye'nin en başarılı futbol adamı, en çok şampiyon olmuş adam.
Lafım yok. Lafım yok.
Yani hocam hakikaten bunu ciddi falan mı söylüyorsun ya?
Çok ciddi söylüyorum.
Fatih Terim yani e, diyelim ki kovuldu diyelim. Yonda pardon kovuldu demeyeyim, ağır bir laf. Hocayı yolladılar.
Evet.
Yolladılar.
Evet.
Peki yolladıktan sonra bu Fatih Terim nerede hocalık yapacak bir daha?
Ya rezil rüsva olacağına yapmayayım diyor. Niye?
Ya olur mu hocam yap.
Zaten Mustafa Cengizler gidecek
Ya hocam Fatih
Yapma hocam ya.
diyor.
Terim'den bak.
Ya ben
Ya hocam Fatih Terim sen de tanıyorsun, ben de tanıyorum. Niye rezil sağ olsun ya?
işte ben çok iyi tanıdım. Fatih Terim'in taktiği şu. Tahrik edecek.
Ne olacak, ayrılacak mı peki?
Kendini kuş.
Sonunda ayrılacak mı?
Ya inanamıyorum hocam.
Kendini kovduracak.
Bir saniye.
Mustafa Cengiz yönetimi değişecek. X, Y birileri gelecek. Tekrar bu kurtarıcı olarak gelecek.
Fatih Hoca.
Hocam
Kardeşim bu ülkeye şu rahmetli Süleyman Demirel yedi defa mı ne geldi sen bilirsin.
Bir daha olmaz hocam. Hocam bir daha olmaz.
Ya yapmayın.
Geldi Süleyman. Ben zaten Türk futbolunun Süleyman Demirel diyorum.
önemli bir konu daha var. Şimdi Sezgin Gelmez Erzurum'dan döner dönmez e, Sayın Adnan Öztürk'ün e, eşi vefat etti bugün. Allah rahmet
Ne?
Allah rahmet eylesin.
eylesin.
Başkan,
Cenazesine gitti.
Aa,
Evet.
başkan adayı.
eski eski
Ya çok genç insanlardı
Evet, Adnan Öztürk'ün
eski eski şey Adnan Bey
ya.
eşi vefat etti.
Oo, gençti ya.
gençti ya işi.
Allah rahmet eylesin abi.
Ee, altmış üç yaşındaymış ya da ben mi yanlış hatırlıyorum? Sezgin abi
Adnan Bey.
Allah rahmet eylesin.
hattasın. Sezgin abi detayları bize anlatsın.
Adnan Öztürk o, o kadar şey.
Sezgin Gelmez e, bu cenaze töreni sırasında e, Abdurrahim Albayrak'la da görüştü. Onunla neler konuştuğun konusunda bana anlattın. Seyircilerimizle, yorumcularımızla da paylaşır mısın Sezgin Gelmez?
Ee, Sinan Engin'in biraz önce bir sözü vardı.
Olur.
Ee, Fatih Hoca ile e, Abdurrahim Albayrak bugün görüştü diye. Tamamen doğru. E, Doğru biliyor kendisi, doğru haber gelmiş. E, Sayın Abdurrahim Albayrak'la e, bir görüşmemiz oldu orada. Tabii e, dün o basın toplantısından sonra e, Fatih Hoca'nın söylediği sözlerden sonra ki gerginliği sordum ben e, Sayın Albayrak'a. Abdurrahim Bey bir gerginlik olmadığını, yönetimle hoca arasında bir gerginlik olmadığını, Erzurum İstanbul arası yaklaşık iki saatlik bir yol. O iki saat boyunca Fatih Hoca ile yan yana oturduklarını, takım içindeki sorunları konuştuklarını ve bugün e, sabah Florya'da bir ter idmanı vardı. O e, idmanda da e, bulunduğunu, Abdurrahim Bey idmana gittiğini ve ondan sonra idmandan sonra da hocayla karşılıklı çay içtiklerini, aynen bu şekildeydi Abdurrahim Albayrak'ın ifadesi, hocayla karşılıklı çay içtiklerini ve konuştuklarını söylemiş, söyledi. E, bu salı günü toplantıda herhangi bir e, hoca ile ilgili bir karar alınacak mı diye de sorduğumda bir sorun yok. Ee, hani öyle bir şey olmayacak e, demeye getirmişti Abdurrahim Albayrak. Bugün cenazede yaptığımız görüşmede e, Sayın Yusuf Günay da e, biraz önceki konuşmamızda aynı şeyi doğrulamış oldu Onur Yıldız.
Peki Sezgin Gelmez, çok teşekkür ediyorum. Şimdi senin telefonunu da çok meşgul etmeyelim. Ee, seni hattan alalım.
Misiniz?
Sen bu konudaki istihbaratlarına zaten devam edeceksin.
Kardeş, kardeş, müsaade eder misin?
Buyurun.
Galatasaray'ın resmi sitesinde Fatih Terim'in açıklamaları yayınlandı.
Sansürlendi.
Sansürlendi. Ne demek?
Normal hocam, sansürleniyor.
on altı numarayı bir verelim ekrana.
Neyi diyor? Ne demek ya? Ne demek ya? Hiç kimse, hiçbir Galatasaray şey, resmi sitesi Terim'in söylediklerini sansürlememeli. Küfür yok ki orada. Hakaret de yok. Bölücülük yok.
Tamam.
Terörü teşvik yok. Ne?
Deyip hocam çok acil reklama gitmemiz gerekiyor.
Bana şimdi çok tuhaf bir telefon geldi. Reklamdan sonra anlatacağım.
Ahmet Çakar'a gelen tuhaf telefon ve Fatih Terim'le ilgili durumu konuşmaya devam edeceğiz.
Eyvah eyvah.
Bizden ayrılmayın, kısa bir aramız var.